Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Mayıs Salı iki bin yirmi dört iddaa tahminiyle sizlerleyim. Saat sıfır bir Brezilya Serie B Coritiba Operario karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Coritiba oynadı en son karşılaşmada Novorizontino ile golsüz berabere kalıp Guarani'yi bir sıfır yenip Avai'ye bir sıfır mağlup olmuştu. Sport Recife'ye bir sıfır kaybedip Brusque'yu bir sıfır mağlup etmişti Coritiba. Operario'nun form durumuna baktığımızda Ceará ile ve Brusque ile sıfır sıfır, Ponte Preta ile bir bir berabere kalmıştı. Villa Nova'ya bir sıfır kaybedip Grêmio'ya kendi evinde sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Operario. Coritiba ile Operario arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı bir buçuk alt, riskli tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Saat sıfır üç Brezilya Serie B Botafogo Novorizontino karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Botafogo oynadı en son karşılaşmada Goiás'a dört sıfır kaybetmiş, Chapecoense ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Guarani'ye iki sıfır mağlup olmuş, Mirassol'la golsüz berabere kalıp Palmeiras'a iki bir mağlup olmuştu. Novorizontino'nun form durumuna baktığımızda Coritiba ile golsüz berabere kalıp Villa Nova'ya iki bir, Ceara'ya üç sıfır kaybetmişti. Ituano'yu üç bir yenip Amerika M G'ye iki sıfır mağlup olmuştu Novorizontino. Botafogo ile Novorizontino arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı bir buçuk alt, riskli tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.